Merhaba dostlarım. Pentest Twin adaptörünün Windows kurulumunu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk etapta cihazımızı aldık ve şöyle bilgisayarımıza taktığımızda hemen bir bildirim gelecek ve ilgili bölüm açılacak. İlgili bölüm açılmaz ise bunu bilgisayar kısmından şu CD sürücüsü olarak yüklenilen yere tıklayabilirsiniz. Direkt çift tıkladığınızda şurası çalışacaktır, Setup kısmı. Eğer bu bölüm çalışırsa da Setup bölümünü açabilirsiniz. Gelen güvenlik uyarısına evet'e basın ve yüklendi. Yüklendikten sonra cihazımızda LED ışık yanmak zorunda. LED ışık yandıktan sonra cihazınızın başarıyla yüklendiğini görebilirsiniz ve artık burası bilgisayarımızda görünmeyecektir. Sağ alt taraftan baktığımızda da bu şekilde Wi-Fi simgesini görüyoruz laptoplar için. Masaüstü kullanan kullanıcılarımız için arama bölümüne Ethernet ayarları yazmanız yeterli. Bu şekilde yazdığınızda ilgili bölüm açılacaktır. Buradan ağ ve internet bölümüne gelelim mesela. Buradan Wi-Fi mutlaka görünecektir. Oradan da dilediğiniz gibi bağlanabilirsiniz. Windows kurulumu bu şekildeydi.